Arkadaşlar merhaba. Doçent Doktor Ebru Güzel ben. Fenerbahçe Üniversitesi İletişim Fakültesi Yeni Medya Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda çok değerli Demirkent Vakfı'nın Danışma Kurulu üyesiyim. Sokağa çıkmıyoruz ama ben bahçedeyim. Bahçemizin bir bölümünü, küçük bir bölümünü böyle kent bostanı şeklinde bir bahçeye dönüştürdük. Ekip dikebileceğimiz, kendi yerel gıdamızdan, yerel tohumumuzdan gıda elde edebileceğimiz bir bahçemiz. Niye bu videoyu burada çektim? Çünkü şu an Nisan ve Mayıs ayları tam da ekim dikim yapmak için çok ideal bir zaman. E, ufak e, alanlarda, balkonlarda, saksılarda deneyerek bu e, kendi gıdamızı yetiştirmeyi nasıl öğrenebiliriz? Tohum üzerinden, fide üzerinden, e, tohum bilgisi üzerinden e, yavaş yavaş bu pratiği nasıl edinebiliriz? Bunu anlatmak amacıyla şu an sizlerle bu videoyu paylaşıyorum. Bu tohumları eğer gerçekten yerel tohumsa, hepimizin köyde akrabaları var, mutlaka e, tanıdıklarımız vardır. Onlardan rica edip biberleri yedikten sonra içindeki tohumları saklayabiliriz. Burada marul, ıspanak, tabii bunların tohumunu edinmemiz gerekiyor. Fakat bunun satışını değil ama yerel tohum satışı yok. Fakat ele ele takas şeklinde veren yerler var. Sadece merak ve ilgimizin artması gerekiyor. Pırasamız var burada. Bakın burada benim, bu da galiba biber. Ee, geçen sene yediğim e, ya da geçen sene yemediğimiz, aldığımız barbunyalardan birkaç tanesi ben tohum olarak ayırdım bunları. Bunları bir gece önceden eğer ekmek istiyorsak e, ıslatılmış beze koyuyoruz. Biraz böyle yumuşamasını sağlıyoruz. Hemen filizlenmeye başlıyor. Bakın fasulye gerçekten sarmaşık şeklinde büyüyen ve çabuk gelişen, e, mısır da öyle bir bitki. Soğanlarımız evde filizlendiyse isterseniz saksıya koyup onu yetiştirebiliriz. Yani bir soğan ne kadar zamanda çıkar, ne kadar aralıklarla biz onu sulamamız gerekiyor. Bu bilgiler bizi daha sonra kent bostanına da doğru götürecek bilgiler. Buradaki altın kural, her tohumu, her fideyi, her işte e, patates veya soğan tanesini iki katı derinindeki toprağa gömüyoruz burada. E, fakat bu biraz kendini e, dışarı atmış ve bu şekilde taze soğan oluyor. Hadi bakın bunlar kendiliğinden çıkıyor. Yani doğada aslında toprağı rahat bıraktığımız zaman, doğayı rahat bıraktığımız zaman bir sürü böyle güzelliklere sahip olabileceğimiz aslında bir göstergesi. Bu süreç biraz e, zahmetli gibi gözüküyor ama çok e, yararlı, faydalı ve insanı ruhsal olarak e, aydınlatan, e, iyi hissettiren de süreç. Ben geçen sene e, bu, bu konuyla ilgili bir kitap, bir araştırma yapmıştım ve bu kitap önümüzdeki ay çıkacak. Dolayısıyla kendi ilgi alanıma giriyor. Fakat bunu artık hepimizin ilgi alanına girmesi gerekiyor. Çünkü biz üreten bir Türkiye'ye dönüşmek zorundayız.
Ee, öğrenciler size güveniyoruz çünkü geleceğimiz gerçekten sizlerle var ve bizim Türkiye olarak üretmemiz gerekiyor. Bizim kent bostanlarımızı, bahçelerimizi, balkonlardaki küçük alanları bile değerlendirmemiz gerekiyor. Lütfen tohum bilgisine bugünden başlayalım. E, internette tohumlarımızı araştıralım. Birbirimize takas yöntemini dağıtalım, verelim. Yapamıyorsak dediğim gibi soğan, sarımsakla başlayalım. E, bu işin e, bir an önce gelişmesi dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.